Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Kalbin Kahramanları 1. Bölüm.
Çocuklar, başardık. Titan kalbinin son parçalarını bir araya getirdik. Bunun anlamı maceramız bitti mi demek?
Evet. Sonunda eve gidiyoruz. Sonunda leziz slogularıma tekrar kavuşacağım.
Fazla acele etmeyin. Hala tüm parçaları bir araya getirmeli, Sol'u uyarmalı ve kalbi ona vermeliyiz.
Evet, zavallı yaşlı Sol. Onu son gördüğümüzde pek iyi görünmüyordu. 1000 yaşında bir Solark Lord'u olmak kolay bir iş değil doğrusu.
En azından şu dağ ile yeniden karşılaşmak zorunda kalmayacağız.
Hadi ama onu geçebiliriz.
Evet. İçeri giriyor muyuz, girmiyor muyuz? Eve dönmek istemiyor musunuz? Onu uyandıracağımız için kendimi kötü hissediyorum.
Eron, Ikor, alfa toplarını sunağa koyabilir misiniz?
Magma, cevher. İşte uzun süredir kayıp olan dostlarınız Okyanus ve Kozmos.
Oo!
Koruyucular, başardınız. Tüm parçacıkları bir araya getirdiniz ve Eklipsiyonları durdurdunuz. Gorm'un gerçek şampiyonlarısınız.
Benden söz ediyor.
Ekros'un Titan'ı kontrol etme planını boşa çıkardınız. Düzen kaos üzerinde zafer kazandı. Artık eve gidebilirsiniz.
Evet. Pekala.
Ama bunu yapmadan önce Titan kalbini yeniden oluşturmalıyız. İlk adım alfa toplarındaki parçacıkları çıkarmak. Palladium!
Antium. Rhodium.
Iridium.
Vay canına.
Gorm aşkına! Orada sıkışıp kalmak sırtımı ağrıttı. <laughs>
İyi işte askerler. Görevinizi tamamladınız. Rahat.
Barış tohumlarını attınız. Tebrikler. İtiraf edeyim, şüphelerim vardı. Öyle değil mi İridium?
Iridium biraz tuhaf davranıyor değil mi?
Şşt, bak.
Artık Titan kalbini birleştirmeye hazırız.
Harika.
Okyanus, magma, cevher ve kosmos yeniden bir aradalar.
Titan kalbi yeniden bütün halde. Kalbin yanlış yerlere düşmesine asla izin vermemeliyiz. Salaklar, görevimiz adada kalmak ve onu eklipsiyonlardan korumak.
Bu durumda sanırım gerçekten...
Evet, dönme vakti.
Başınız dik ayrılabilirsiniz. Yerinizi tekrar tekrar kanıtladınız. Geri dönüşünüz için bir portal açacağım. Kalbi birleştirmek düşündüğümden de zormuş.
Belki ben yardımcı olabilirim.
Alfa enerjisi konusundaki ustalığım etkileyici.
Ben doğal olarak geliyor. Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Ha? Bak İkor, bak.
Şşş.
Bu imkansız görünüyor ama peki ya muhafız gerçekte bir...
Çocuklar cidden İridium'da bir sorun var.
İridium. Bunun anlamı nedir?
İridium ne zamandan beri eklipsiyon enerjisi kullanıyor?
Eklipsiyon enerjisini kullanan İridium değil. O kullanmama engel olmaya çalışıyor.
Bu da ne?
Ama kimse beni durduramaz. Ne Sensol ne de güçsüz şövalyelerinden biri.
Repros.
Zataba.
<laughs> Sonunda benimsin.
Seni kötü düzenbaz. Titan kalbi burada, tapınakta kalmalı. Anlaşmamızı yine bozdun.
Haklısın. Ama kötülüğü ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Ve bir şeye söz verip tersini yapmaktan daha kötü ne olabilir söyler misin?
Kalbi geri ver seni ucube.
Senin minik koruyucuların kendilerini bir şey sanıyorlar, öyle değil mi? Zavallı küçük çocuklar, özel ıvır zıvırlarınızı yaptınız ve şimdi üzgünsünüz. Çünkü parlak taşlara güle güle dediniz. <laughs>
Titan kalbi tam enerjisini kazanmadı. Zamana ihtiyacı var. Sen onu kullanmadan önce biz alacağız.
Önce beni yakalamanız gerek. Ha!
Eklos!
O kötü Eklipsiyon bunu ödeyecek.
Eve gitmiyoruz öyle değil mi?
Hayır. Macera yeniden başlıyor.
Çabuk onları izleyelim.
Sanırım slogular bekleyecek.
Bakın.
Güneş alevi! Bana seçim şansı bırakmadın. Hiper sütun. Ha. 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 Ha.
Yaşlanıyorsun Sol. Eskiden olduğu kadar iyi hedef tutturamıyorsun. <laughs>
Bundan kurtulamayacaksın.
Sol'un yardımımıza ihtiyacı var.
Bunu biz hallederiz.
Ha. Ha. Ha.
Bu pek hoş değildi değil mi?
Titan kalbini bana ver. Solaklar onun muhafızları. Evrende düzen ve dengeyi sağlamanın tek yolu bu.
Ah, kulağa çok sıkıcı geliyor. Daha iyi bir fikrim var. Titan'la her şeyi yok edeceğim ve hepimiz arkamıza yaslanıp kargaşanın tadını çıkaracağız.
Bizim daha iyi bir fikrimiz var. Ya. Seni yok edeceğiz.
Solaklar etrafını çevirdi.
Heh, kaçamaz.
Hadi şövalyeler, bu çocuklar harika.
Eklos, bu savaşın sonsuza dek devam etmesi için bir sebep yok. Teslim ol.
Belki de haklısın. Belki de iyi olma zamanıdır. Ve evrene biraz huzur getirme.
<laughs> Hayal edebiliyor musun? <laughs> Sizi acınası yaratıklar, sizi bekleyen şeyin farkında bile değilsiniz.
Tamamen gücü dolana kadar Titan'ı uyandıramazsın.
Hayır, çok dar görüşlüsünüz. Bu şey bir titana güç verebiliyorsa başka neler yapabileceğini hayal edin.
Eklos, Titan kalbinin güçlerini kötüye kullanmak sadece kargaşa ve yıkıma neden olur.
Kulağa harika geliyor.
Uh-oh.
Hadi biraz eğlenelim.
Hayır. Aa!
Vay canına, gerçekten çok güçlü.
Bunu gördünüz mü?
Bundan kurtulamazsın.
Heh, neden kurtulabileceğimi görelim bakalım.
Bu da neydi?
Ya Tire'in midesi ya da devasa bir canavar. Her zaman devasa canavar oluyor.
<laughs>
Eklos, durdur şunu.
Sizi tanımak güzeldi koruyucular.